Evet sevgili Bi Yaşamın değerli takipçileri, hepinize günaydın.
Günaydın.
<laughs> Evet, çok aksiyonlu bir yolculuğa bizimle birlikte çıkmaya hazır mısınız? Biz hiç hazır değiliz. Odin.
Değil.
Bak, Odin'le tanıştırayım sizi. Ailemizin yeni üyesi Umay'ın arkadaşı, arkada poşetler dökülüyor. Neyse birazdan düzeltiriz. <laughs>
Hepsi azıcık dolu da. <laughs>
Evet, bayağı yüklüyüz.
Ben tutayım mı?
Şimdi sen gel kadraja gir.
<laughs>
<laughs> Neyse.
Çok gerginim.
Çok gerginiz. Neyse. Yol hikayemiz heyecanlı, aksiyonlu geçecek şimdiden belli zaten. Bizi izlemeye devam edin dostlar.
Evet.
Neredeyiz? Neredeyiz? Mabetteyiz. Dolunaycığımla birlikte.
Evet.
Vallahi uzun zaman oldu buraya gelmeyeli. Burasının da yine haleti ruhiyemdeki yeri çok önemli. Yalnız şöyle şeyler olmuş zaten, bu ağaçlar daha öncesinde yatıktı ama iyice yatmışlar. Şşş, tamam tamam oğlum tamam. He, ne oldu? Şş, ne oldu?
Sevdim sevdim.
Tamam. <laughs> Dolunay bana arkadan dokununca bak gördün değil mi? <laughs> Sahiplendin mi oğlum sen şimdiden beni?
Bir şey yok.
Tamam tamam tamam, sakin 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 oğlum, sakin sakin. <laughs> Vay, koruma içgüdüsü güzel.
Evet, bayağı iyi.
Dolunay arkadan böyle bir omzuma vurdu. <laughs> Ne gülüyorsun?
Bilemedim öyle tepki vereceğimi.
<laughs>
Öğrenmiş oldum.
Yani, he.
İyi iyi, bir şey yok.
Tamam gideceğiz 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 oğlum, gideceğiz tamam.
Yaşıyor.
Heh, hop tamam gideceğiz gideceğiz. İşte neyse dostlar, bu ağaçlar iyice yatmış, kökleri salmış, şu yandaki su deposu ayrılmış. Bayağı bir tahribata uğramış. Zaten çöpler her yerde. Ben buraya geldi, her geldiğimde üç dört poşet çöp topluyordum. Burada az kamp yapmadım. Videoları falan dediğim gibi eski bölümlerde var. Merak edenler kanalın ilk videolarına giderse burada ne sohbetler, ne derin sohbetler ettik, izleyebilirler. Şimdi biz yolumuza devam edelim değil mi?
Evet. Çok, çok yolumuz var.
Daha çok uzun yolumuz var. <laughs>
Onda birini gittik.
Onda bir, evet, onda birini. <laughs> Daha kaldı onda dokuz. Değil mi Odin? Şşt, anam. Gidelim mi? Heh, hadi gidiyoruz. Odin hakkında ne düşünüyorsunuz? Hı. Evet dostlar. Biz İzmir'e geldik. İzmir'in dağlarında çiçekler açar dedik. Yağmur açtı.
Hem de ne yağmur.
Tam da yakıt aldık. Lastik havalarını işte bakalım dedik. Orada bir bastırdı yağmur. Tabii Odin'i de Odin'i de tuvalete indirdik derken ıslandık. Islanınca bir üst baş kostüm değişikliği. <laughs> Şimdi İzmir'e on beş kilometremiz falan kaldı. Toplamda da dört saatlik daha yolumuz var muhtemelen. Vallahi güzel, keyifli geçiyor. He Dolunaycığım, sen de bir şey demiyorsun.
Yiyoruz, içiyoruz.
<laughs> Dolunaycığım bak çayı var elinde.
<laughs> Müzik dinliyoruz.
Sağ olsun İsmail beni düşünmüş.
Çayı varsa tamam.
Çay yapmış. Hem de normalde bu termosa çay koydurmaz. Kokusu siner diye.
Evet. Ama senden kıymetli mi hayat?
Teşekkür ederim. Değil hiçbir şey. Yani eşya yani. Hiçbir şey kıymetli olmamalı.
<laughs>
<laughs> Yani eşya.
Değil değil tabii ki değil.
Değil mi?
Vallahi he?
Eşya yani.
Eşya tabii canım. Benim ne zaman maddeye değer verdiğimi gördüm.
Ha.
Madde benim için araçtır değil mi?
Araç.
Amaç değil.
Amaçsa sıkıntı.
<laughs> Neyse genel olarak yol böyle güzel geçiyor dostlar. Arada hikayeler paylaşıyoruz Instagram'dan. Takip etmiyorsanız takip edin. Özlem'in Gemlik'teki köpeği müdürle tanıştım. Mesela onun hikayesini attım. Özlem'e de buradan selam olsun. Müdür aksi, ters, ısırır, dikkat et falan demişti. İki saniye içerisinde <laughs> çok... Hatta o dikine görüntüyü hadi buraya ekleyip siz de izleyin. Instagram olmayan dostlarımız için. Müdür, sana bana saldırı dediler oğlum. Sen beni yalıyorsun. Özlem'e selam vermek ister misin? <laughs> Lan hadi yalama yalama. <laughs> İşte yapma. Öyle şey de yapalım ama siz Instagram'ı yine takip edin. Sonu çift M ile biten bi Yaşam Instagram hesabını. O zaman bize iyi yolculuklar. Bunlar bir şey de yok.
İyi yolculuklar diliyorum.
Hadi hadi kapat da artık sigara içelim diye.
<laughs> Yok tamam.
<laughs> Hadi bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.
Evet dostlar. Sürücü değişikliği yaptık. Odin. <laughs> Tamam lan yalama. Odin'de gördüğünüz üzere bayağı haşır neşir olduk. Yalnız Umay'la nasıl işte karşılaşacaklar, nasıl tanıştıracağız, bu kadar üstümüze kokusu var. Arada Gemlik'te işte müdürün de kokusu geldi.
Umay çıldıracak.
Umay hakikaten çıldıracak, çıldırmakta da haklı kızım ama <laughs> nasıl olacak valla ben de bilmiyorum. Bu anları mümkün olduğunca paylaşmaya çalışacağım dostlar. Çünkü bir harara gürere olacak ilk karşılaşma anında. <laughs> Bakalım nasıl olacak, hep birlikte izleyip görelim değil mi lan? Tamam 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 hemen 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 yalama lan, yalama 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 lan. <laughs>
Şimdi seni yalasın, beni yalamasın.
Eyvallah. Neyse biz Aydın'a girdik. Aydın otu şey Aydın. Puh! Konuşamadım neydi?
Aydın otoyolu.
Aydın otoyolu neydi geçtiğimiz? Yedik. <laughs> Yedik.
<laughs>
Köprü. Tünel tünel. Aydın tüneline geçtik dostlar, Aydın'a gireceğiz şimdi. Az yolumuz kaldı be.
Evet, inşallah.
İnşallah. <laughs> Çine'den çıktık şimdi. Muğla sınırlarına girdik sayılır. Burada çok enteresan doğal olmayan yapıların olduğu bir bölge. Çok da merak ettiğim bir bölge. Size de paylaşmak istedim. Bir gün kısmetse bu bölgeyi böyle artık atlarımız doldursa Dolunay'la Umay ve Odin'le birlikte keşfetmek istiyoruz. Gerçi Dolunay'cım var ya, Oluyor be gönlümüzden geçenler.
Evet. Kademe kademe hepsi oluyor.
Evet, hepsi oluyor yani.
Yaratıcı.
Yaratıcı ile direkt bağlantılıyız diyorum da hakikaten boşuna değil. İlk mesela yani böyle yaşamlarla bir araya gelirken Umay'la mesela hep gönlümde bir kurt olsun. Hani yoldaşım olsun dedim. Çok şükür oldu. Sonra Dolunay yoldaşım olsun dedim.
Hadi demedin.
Hayır yani ha, tabii seni direkt olarak söylemedim aslında.
Ha.
Hani yani gökteki Dolunay dedim. Yerdeki tezahürü denk geldi.
Yerde gideceğim.
Yani Dolunaycımla da öyle yollarımız kesişti. Sonra ikinci hayalim de bir Doberman'dı. <laughs> O da burada. <laughs> Yalama, biraz yalıyor şu anda. Çok ısındı birden. <laughs> Ama koruma içgüdüsü de iyi.
Çok iyi.
Dolunay şeyde nasıl dinlenme tesisinde böyle, gerçi söyledik videoda değil mi?
Maşallah. Evet, söyledik.
Hemen haleti ruhiyesi değişti. Yani çok çabuk sahiplendi. O da oldu. Şimdi geriye kaldı atlarımız Dolunaycığım.
Aa, evet atlarımız ama ondan önce ikisinin karşılaşması.
Evet, Umay'la Odin'in karşılaşması.
Oo,
Şu an onun planını yapıyorduk bir yandan.
çok merak ediyorum.
Ben şundan taraftarım aslında. Odin de direkt bahçeye salacağız. Özgür olarak birbirleriyle koklaşıp tanışacaklar. Yani ikilisini tutarsak birbirlerine sürekli işte uzaktan gövde gösterisi yapıp diş bilecekler. Yani saldığımızda Umay haliyle yabancı bir hayvan geldiği için bir yani tedirgin ya da kendi işte burası benim mekanım demek için bir alfalığını gösterecek. Burada önemli olan Odin'in ne tepki vereceği. Şu an hiçbir şey bilmiyoruz.
Bir de Umay seni şimdi özledi.
Evet, o da var.
Yetmedim mi? <laughs>
Yok, arka, Umay'a arkadaş olsun ya. Vallahi şimdi Umay da canı sıkılıyor. İster istemez hani bu ara çok bahçede tam özgür olsa da dışarıda dağlarda eski özgürlüğü yok. Yani günde otuz kırk kilometre yürüdüğü, koştuğu şey durum yok. Haliyle Umay'a da çok iyi gelecek aslında. Bir oyun arkadaşı olacak. Odin de o kadar hareketli, o kadar atik bir yaşam ki yani <laughs> anlatamam dostlar. Zaten önümüzdeki bölümlerde videolar gelecek. O yüzden burada durdurup hemen böyle sağ alt taraftan böyle bir abone ol tuşuna tıklarsak abone olmayanlar, bir de yanında çan simgesinden tümünü seçersek yeni bölümlere geldiğinde size bildirim olarak gelir. Evet, bu arada bölgeyi de geçiyoruz sağlı sollu da. Şimdi nasıl detay gösteririm?
Şu en tepede var.
O çoğunluk olan yere henüz gelmedik.
Şöyle. Evet, asıl yani yoğun olduğu yere evet gelmedik. Yaklaşıyoruz yavaş yavaş. Şu virajdan sonraydı yanlış hatırlamıyorsam. Şurada da şöyle kayaç yapılar enteresanlaşıyor. Yani eski bir medeniyetin izleri var. Yani mutlaka var. Çünkü çok enteresan bir bölge. Ve çok da geniş bir bölge. Şimdi şu virajdan sonraydı sanırım. Ya bak şöyle arkada
Güzel bir
nasıl göstereceğim. Buraları şuraya bak. Şurada hala kalıntılar var bak sağ tarafta. Bunlar biraz hani yüz elli iki yüz senelik evler ama daha eski kalıntılar da var. Şu aşağıdaki ova sol taraftaki özellikle sağ tarafta da çıkacak karşımıza birazdan. İnşallah dediğim gibi yani burası çünkü böyle günübirlik gelip keşfedilebilecek bir yer değil. Şuradaki işte manzara falan harika, o aşağı kısımları gösteremiyorum. Geliş yolunda daha net gözüküyor. İki tane atımız olursa dolunayla sararız. Kamp ekipmanlarının üstüne dıgıdık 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 bir de dağlardan geliriz. Bu bölgeyi komple böyle bir keşfederiz hep birlikte. Şöyle mesela karşıdaki kayaları görebiliyor musunuz dostlar? Şöyle göstermeye çalışayım. Hani üst üste yığılmalar var. Onun üstüne daha yakın zamanda yapılmış başka yığma taşlar var. Bu arada gün batımı da efsane gözüküyor bak buradan. Canlıda o kadar gözükmüyor da bak buradan daha iyi gözüküyor değil mi?
Renkler muhteşem. Evet.
<laughs>
Şu, şurada
Evet, şurada evet, zaten su var burada. Baraj mı? Yani bu haritadan bir bakmak lazım. Heh, bak şu sol taraftakilerini gösterebilirim. Şuradan zoom yapayım. Umarım görebiliyorsunuzdur kayaların yapısına dostlar. Geçtik. Ha, bak şurada daha devamı var. Yani alttaki manzara da efsane. Yani ve Halfeti'ye benzetiyorum biraz da bu bölgeyi. Altta böyle işte nehir var. Geniş bir su kaynağı var. Ve üstünde onun hakim tepelerine kurulmuş eski bir medeniyet. Bak şuradaki yani bizzat yontulmuş, yuvarlanmış taşlar. Onları ne? Ha bakın şu, şu taraflar bak, görüyor musunuz? Şu tepeleri. Yani bu bölgenin tarihiyle ilgili bilgisi olan dostlarımız yazarlarsa sevinirim. Heh, bak şu sağ sol tarafta işte buralar efsane. Nereye göstereceğimi şaşırdım ya. Peri bacaları gibi bir yandan.
Yani diyorum o kadar geniş bir bölgeye yayılık ki hani sadece bir kısımda değil yani sadece bir yerde değil, görüyorsun şuradaki.
Bak şu yukarıdaki
Hı. Bakın görüyor musunuz dostlar? Ya bunlar doğal oluşum olabilir mi? Bence o olamaz yani. Buraları gezelim ama. Odin'cim sen niye heyecanlanıyorsun? Bu arada burada yolluğumuz var. <laughs> Yaprak sarmamız. Arada atıştırıyoruz. Daha dediğim gibi bölge böyle gidiyor. Bizim görebildiğimiz bu kadar. Daha arka kısımlarında kim bilir neler var. Mesela şuralar yani çok güzel değil mi ya? Resmen yani büyüleyici. Bakın. Bakın dostlar.
Burası komple öyle zaten.
Bakın bak arka taraflar, bak üst dağlar bile aynı şekilde ya. <laughs> Odin de merak etti, bakıyor camdan. <laughs> Ne var orada?
Gittim.
Bak sen sol taraf. Ya sağlı sollu ya. Burası on kilometre. Yani yol üzerinde görebildiğimiz kısımlar, bakın şuraya. Lan oha, <laughs> ineğe avlıyor. Oğlum seni, sen köyde ne yapacaksın bizim tavuklarla falan ya? Yoldaki ineğe hırlıyor ya. Neyse Odin'le işimiz var anlaşılan dostlar. Sadece Umay değil derdimiz. Bakalım hakkımız hayırlısı. Büyük buluşma anı başarıyla sonuçlandı. İlk başta bayağı bir havladılar birbirlerine. Ama ufak ufak. Odin gel buraya. Gel. Aferin. Aferin. Odin burada. <laughs> Umay şu an özel alanlarını koruyor ya da benim yanıma yaklaşınca sıkıntı çıkartıyor ama yavaş yavaş alışacaklar. İlk gün için iyi. Tabii ilk içeri geldiğimizde bayağı bir ortalık kıyamet koptu. Bir saldırmaya çalıştılar birbirlerine. Sonra Odin <laughs> Umay'ın ev sahipliğini, mekanın sahibi olduğunu kabullendi. Hiç yani karşılık vermediği için kavga çıkmıyor değil mi kızım? Değil mi güzel kızım? Çok özledim seni ben kızım. Nasıl yeni arkadaşın? Gel buraya Odin. Gel. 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 Şişt, gel buraya. Odin. <laughs> Odin korkudan buraya gelemiyor. Neyse. Biz şimdi arabayı boşaltıyoruz. Bayağı bir eşya indirdik. Geri kalanları da boşaltalım. Artık bu yolculuk videomuzun da sonuna gelelim. Hadi Odin neredesin? Gel. Gel sen de beraber bitirelim. Hadi yan yana geçin bakalım bir. Hadi geç. Geç. Geç gel. Gelin böyle. Gel. Hayır Umay. Hayır. Hayır Umay. Odin. Gel buraya. Oradan dolaşacak gelecek işte. Umay teyakkuzda. Odin. Gel buraya. Gel.
Şimdi onu çağırınca Umay direkt harekete geçiyor. Sen hayırdır Odin modin diyor da. Neyse. Hadi kapatalım beraber videoyu. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz dostlar. Önümüzde Odin ve Umay'ın maceraları <laughs> devam edecek. Bir sonraki bölüme kadar hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Gençler, ne haber? İyi mi böyle? He? <laughs> Odin Umay'a aşık oldu. Umay pas vermiyor. <laughs> Değil mi kızım? Bak kavga etmeden güzel güzel anlaşın, tamam mı? <laughs> Sinirlendiriyor mu? <laughs> Ne oldu? Bayıldınız sonunda. He? Ulan ya. Ne? Hadi yine başlıyoruz. İyi yaşa, iyi yaşa.